Böyle selam arkadaşlar, herkese merhaba. Canlı yayına merhaba, YouTube'a merhaba diyelim. Şöyle başlığı şey yapmayı tabii şaka içeriklidir <laughs> deyip canlı yayındakiler için söyleyeyim. Bugün hedefimiz var. Mbappe çıkartacağız. Şöyle sağda göremiyorsunuz ama şöyle ben size göstereyim. Onu da bugüne özel bir saniye. Şunları şöyle kaydırayım. Evet. Bugüne özel şöyle gösterelim. Şunu da şuraya alalım. Şöyle bir 18.5K'lık bir FIFA points'imiz var. <laughs> Vatana millete hayırlı olsun. Şimdiden bugün açacağız. Hedefimiz kim? Hedefimiz şu. Size güldür güldür mizahıyla şöyle TOTY Mbappe açmak istiyoruz. Şurada da artık bir totem dersiniz, başka bir şey dersiniz. TOTY Mbappe. Ya mizah için kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Çıkartacağız ya, bugün çıkartacağız. Bugün bir şey çıkacak. Bugün inanıyorum. Bugün inanıyorum, güveniyorum. Normal bunun gerçeğini çıkartacağız bakalım. Kapatsak, record'u iptal etsek bir şeyler geliyor. Burada gelmiyor. Griezmann mı? Modric. Şu Modric'le Griezmann'ı bir şey yapamadım. Benzerliklerini bir çözemedim diyeyim yani. Hadi bakalım sonuncu pakette açalım. Sonra artık biraz para konuşsun. Oo, walkout bile gelmedi. Haydi bakalım hayırlısı. Neyi açalım? Gelelim şuraya. Haydi bakalım. Bir mavi görür müyüz be? İlk paketten. Açık mavi. Açık mavi olsun. En azından bir tane açık mavi gördük. Alisson mu? Tam göremedim ama yok Ederson. Ederson'un arkasından kim gelecek? Hadi güzel bir şey gel. İki kaleci mi? Gerçekten mi ya? Gerçekten iki kaleci mi ya? Neyse olsun. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Mike Maignan. Şimdi bunlar Team of the Week gelmesi güzel. Onları kullanacağız. Şunları atalım. Oh. Şeyleri de hemen bitiremeyeceğim. Neden bitiremeyeceğim? Bu kadar fazla geldiğine göre buradakileri bir şeyler yapmamız lazım. Hemen şunlarla lig yükseltmesi yapalım. 9, 10, 11, 11 tane yapmışız.
Şunu da yollayalım. Şunu da yollayalım. Tamamdır. Hadi bakalım. Son promosyondaki bizim limitimiz olan son devre arasını açıyoruz. Hadi bakalım. Kobel de gitsin ya. Aynen, pozisyon filtresi doğru, haklısın. Orada kaleciyi görmeden gidiyor da o kadar çok fazla var ki artık biraz şımarıklık gibi olacak ama sıkıntı değil yani Kobel. Haydi. Haydi. Buradan hiçbir şey gelmedi. Buradan hiçbir şey gelmedi. 2 tane Team of the Week, 1.88 mi? Oo. 3 tane Team of the Week. 88'ler. Sıkıntı. Sıkıntı büyük beyler. Sıkıntı cidden büyük. Tamamdır. Şimdi paketlere gelelim. Hadi bakalım promosyon. Şimdi 11.500 kaldı. Tekrar bir bakalım. Ha, devre arası 100 oyuncu tekrar gelmiş. Ha, bu belli bir şeyde ikişer tane çıkıyor da artık senden açmam büyük ihtimalle. Şimdi şuradan bir tane garanti olan vardı. TOTY icon mansiyon liste garantili var. Şunun bir yüzdesine bakacağım. İnşallah açarsa. Hı. Yılın takımı 4-3, yılın ikonu 21. TOTY mansiyonda 83. Şurada ne varmış? Deluxe var. 1500. Bunda çok bir şey yoktur. Haftanın takımı şeyi var. %63 <laughs> neredeyse garanti gibi bir şey. Yılın takımı 1 yok. Yok yok yok. Evet, bir de bunu açalım. Hadi bakalım. Hadi be. Hadi şöyle mikrofon teorisi yapıp şöyle TOTY, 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 TOTY. Ah. Zaten mavi göreceğimizi biliyorduk bir şekilde ama istediğimiz değil. Harry Kane önden geliyor. Arkadan gelen bari 90 ratingse iyi bir şey olsun. Ya Gwyn gerçekten git artık ya. Vallahi git Gwyn ya. 4 kez çıktı ya. 4 kez. Ya gerçekten gerçekten hiçbir şey diyemiyorum ya. Ya çok üzücü. Çok üzücü çok. Yani Gwyn, seni gördüğüm kadar kimseyi görmedim ben ya. Neyse şöyle atalım. 22 tane futbolcumuz var. 2 tane görev yapalım tekrar şuradan. Hadi açalım. Haydi açalım.
Bugün o gün değil galiba beyler. Bugün o gün değil galiba. Şimdi önemli bir karar. Bu points'le ne alacağız? 6000. 6000'le. Şunu yapsak 7 oluyor. Şunu yapsak bunu da yapamıyoruz. Yo, yapıyoruz. Pardon, bunu yapıyoruz. Devre arası, mevre arası. Bundan sonrası önemli değil. Şunu açacağım ya. Kalanına bakarız artık. 2500 kalıyor. 1750 kalıyor. 2500'e ne alabiliriz? Şu 1500'lük var. 1000 var. Oyuncu seçimi yapmayacağım. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şans dileyin. Hadi EA Sports. Tabii ki kim geldi? Ada Hegerberg geldi. Bari arkasından güzel bir şey gelsin. Hegerberg. Hayatımda kimseyi bu kadar görmemiştim. Gwyn ve Hegerberg. Bunu da video olarak atacağım. Gerçekten bunu bir şekilde klip yapıp ikinizi atacağım yani. Diyecek hiçbir şey yok. Diyecek hiçbir şey yok gerçekten. Gerçekten hiçbir şey yok diyecek. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. 2500 kaldı ve hayal kırıklığı. Çok büyük hayal kırıklığı. Eldekilere bakınca hadi bakalım şöyle açalım. Belki buradan yüzümüz gülür be. Hadi gülsün be. Garibanın yüzü gülür mü? Hiçbiri oynamayacak. Yine Fodder'a gidiyoruz. İkonda bile Fodder'a gidiyoruz. Diyecek bir şey yok artık. İkonda bile cidden Fodder'a gidiyoruz. Şimdi gelelim son paket ya da paketler diyelim. FIFA Points'le.
FIFA Points'li olan son paketler, paket artık neyse. Şimdi 2500. 2500'e en mantıklı ne? Zaten bunları artık yapamıyoruz. Bunlara geçmiş olsun. Bunları artık bizlik şeyler değil yani. Şu var. 4 tane hücum, 4 orta saha, 4 defans. 85 rating ve üzeri. Oyuncu seçimi var. Mansiyon var. Ya buradan Gwyn gelecek kesin. Ama 2500'e de bakınca şu ikisini yapmak mantıklı geliyor. Buradan kaç tane futbolcu var? Bir tane mansiyon listesi öğesi içeriyor. Garanti. Ayrıca 83'lük 20 tane. 20 tane 83 mü? 12 tane 85 mi? Onunla yaparsak 750'ye ne alıyoruz? 750'ye var mı bir şey? 750'ye hiçbir şey yok gibi. Galiba 750'ye hiçbir şey yok, evet. Tam FIFA Points'i tam bitirmeye çalışıyorum. Onun için istemeden de olsa galiba bunu açacağım ya. İstemeden de olsa. Çünkü yok 1000 points daha yükle şu 3500 al falan diyeceğim de artık yüklemek istemiyorum yani. 10 lira bile olsa yüklemek istemiyorum. Bunu açalım ya. Hadi gel, bir şey geliyorsan gel. Normal bir şey, düzgün bir şey gel ya. Vallahi Gwyn gelmedi, ne geliyorsan gel artık, o boyuttayım yani. Gerçekten gelmedi, ne geliyorsan gel yani. Fermin, ne geliyorsan gel dediğimizde manyan geldi yine. <laughs> Ya normal bir şey gelebilirdi ya. Normal bir şey gerçekten seçebilirdik yani. Yok. Yok yani. Yok. Gerçekten yok. İnanılmaz. Olmadı beyler. Yapacak bir şey yok. Başaramadık yani. Şu son 1K kaldı. O 1K'ya da ne alacağız? Orada oyuncu seçimi vardı. Satılabilir. 2 tane 87'den bir tane 87 çekeyim de 87 reytingli futbolcuya da 1000K vermedim demem. Yine şöyle bir bakayım, 1K'ya bir şey var mı? Bu ne? 86 reytingli bir garanti oyuncu seçimi. Ha, en az 86 reytingli. Şimdi bu mu? Bu ne? En az 87 reytingli. Ha, iki tane ama bu. İki tane de 87 mi? 5 tane de 86 mı? Tabii ki bu. Tamam, son anda karar değiştirdik. Aa yaş. Hadi bakalım görecek miyiz bir şey? Gold. Gold. Hadi geldi. <laughs> Ay ay Güvin. Güvin evlen benimle ya. Vallahi evlen benimle ya. Eşim duymasın öldürecek beni ama vallahi evlen benimle ya. Bu ne ya, artık yeter daha. Vallahi yeter ya.
Seni seçeceğim lan yine. <laughs> Ya inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Canımız sağ olsun. Hadi bakalım. Aa, George Best. Vallahi güzel. Çok nadir çıkardığım kartlardan birisi. Aa, Shell'in. İlk kez görüyorum. <laughs> Miyama bizi bir sal be. Vallahi George Best olur ya. Yani çok bir para ettiğini artık zannetmiyorum ama. Aa, yine kadro kurma görevinden daha değerliymiş. Güzel. 400-440K. Oynatırım oynatırım, güzel. Güzel oldu. Bale'i belki şeye alırım. Ama fena değil. Güzel. En azından bari parasının hakkını verdi diyelim yani. Şuradan da son paketimizi açalım. Videomuzu kapatalım. Bundan şey bile gelmedi. Board walkout bile gelmedi. Evet arkadaşlar, gelen, izleyen, destek olan herkese çok çok teşekkürler. Canlı yayına gelenlere ekstra teşekkürler. YouTube'a da bunu kesip atacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.